İşte arkadaşlar Emir Sultan Hazretlerine geldik. Böyle Osmanlıca dönemine ait mezarlar var. Yani eminim bu insanlar da boş insanlar değildir. Yani böyle buraya defnedildiklerine göre Rabbim mekanlarının cennet etsin inşallah. İşte bakın böyle buralarda hepten mezarlar, kabirler var. Şöyle bir şey, Bismillahirrahmanirrahim. Avlusuna girdik şimdi Emir Sultan Camii'nin. Türbesi de hemen bu yan tarafta inşallah. Şöyle ne bakacağız? Şimdi burada Allah izin verirse abdestimi alıp öğle namazını kılacağım inşallah. Çok kalabalık gördüğünüz gibi. Emir Sultan Hazretleri'nin şöyle size bir dışarıdan göstereyim. Sonra ben de içeri girmeye çalışacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kabrinin girişi var. Burada Muhammed Şemseddin, gerçek adı Emir Sultan Hazretleri. yedi yüz yetmiş bin üç yüz altmış sekizde Buhara'da doğdu. bin dört yüz yirmi dokuzda Bursa'da vefat etti. Babası Emir Külal lakabıyla tanınan devrin mudaflarından Seyit Ali Efendi'dir. Emir Sultan Hazretleri Emir Külal lakabıyla anılan babası Seyit Ali Efendi oğlu Muhammed Şemseddin yetiştirip büyütmüş ve onun ergenlik çağına geldiği on yedi on sekiz yaşlarında vefat etmiştir. Kendisine, kendilerine Hazreti Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin soyundan geldiği için Emir, Emir soyu Hazreti Hüseyin'e dayandığı için de Seyit, Buhara'da doğduğu olmasından da Emir Buhara veya Emir Şemseddin Buhari denildiği gibi tasavvufi terbiyesi de velilik manevi rütbesini kazanması ve aynı zamanda Sultan Yıldırım Beyazıt'ın damadı olması dolayısıyla Emir Sultan denilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm ya ehli kubur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyor ki örtüye diyor, rica ediyor yani ziyaretçilerden. Lütfen diyor ellerinizi sürmeyin, esans ve koku da sürmeyin diyor. İşte Emir Sultan Hazretleri'nin kabri şerifi bu ortadaki büyük olan. Oğlu Emir Ali, hanımı Hindi Fatma Sultan, Yıldırım Beyazıt Han'ın kızı. Kendi kızı, Emir Sultan Hazretleri'nin diğer kızı. İşte bu şekilde arkadaşlar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Çok büyük bir Allah dostu. İşte soyu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar dayanıyor. Bu şekilde Emir Sultan Hazretlerinin kabri şerifi. Şimdi biz de dua yapacağız Allah nasip ederse inşallah. Ve sellem Efendimiz'e kadar dayanmakta. Yıldırım Beyazıt'ın damadı. Allah gani gani rahmet etsin. Bizi de şefaatlerine nail etsin inşallah. Şimdi de camisinde öğle namazını kılacağım inşallah. Allah nasip ederse. İşte böyle buraya geldik. Bu şekilde duamızı ettik. Sizin de gelip görmenizi böyle buraya çok isterim, tavsiye ederim. Gelin görün, ziyaret edin. İşte böyle büyük Allah dostlarının kabirlerini istifade edin manevi huzurlarına. Emir Sultan Hazretleri. Gördüğünüz gibi sandıkın içine bakmaya çalışanlar da var. Böyle de. Hadi arkadaşlar. Çıkıyoruz inşallah şimdilik. Selamun aleyküm. Ya ehli kubur. Şimdi türbesinden çıktık. Emir Sultan Hazretleri'ne. İnşallah. Şimdi hemen böyle burada abdestimi alacağım. Göstereyim size arkadaşlar. İşte böyle burada. Öğle namazımızı kılacağız. Bakın orada güvercinler de su içiyor. Ama bu havuzdaki su gelmiyor bu musluklara, öyle zannetmeyin. O musluklara gelen suyun şebekesi ayrı bağlı. Şimdi burada abdestimizi alıp öğle namazını kılacağız. İhva edeceğiz inşallah. Dışarıda da çadır var, var. Ama ben burada alayım. Gerçi burası güneş, dışarısı gölge daha iyi olur ama olsun. Güneşte falan hemen Salih ile beraber alalım abdestimizi. Hadi Salih oğlum, abdestimizi alalım. Öğle namazımızı burada Emir Sultan Camii'nde kılalım inşallah.
Evet arkadaşlar, şimdi Emir Sultan Hazretleri'nin camiindeyiz. Öğle namazımızı kıldık inşallah. Bu şekilde işte burada Mehmet Muhittin Üftade Hazretleri de imam olarak görev yaptı yıllarca. Şimdi Allah nasip ederse inşallah onun kabrini de ziyaret edeceğiz. Böyle burada. Az ileride o da, yani yaklaşık iki üç kilometre falan ileride bir yerde. Oraya da gidip buranın kabrini de ziyaret edeceğiz inşallah. Allah nasip ederse. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte Emir Sultan Camii. İşte orası, burası hemen türbenin karşısında kalıyor zaten. Külliyesi falan. Hemen şu karşıda da caminin ön tarafında da hamam var. Emir Sultan Hamamı. Yani burası talebe geldiği zaman burada okuyor. Yatacak yeri var, imalathanesi var, aşhanesi var. Her şeyi var burada. Kütüphanesi var. Hamamı var, camisi var. Yani ilim irfan tahsil edebiliyor çocuk burada. Her türlü yani. Eğitimini görüyor, yatıyor, istirahatini ediyor, kalabileceği yeri var, duş alabileceği yeri var. Her şey var yani böyle burada. Bu şekilde. İşte tam karşıda da Emir Sultan Hazretleri'nin kabri şerifi var. İşte bakın hemen şöyle şurada Emir Sultan Hazretleri'nin hamamı var. İşte bak tam şu karşıda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yazıyor zaten tabelasında. Emir Sultan Hazretleri hamamı diye. İşte Emir Sultan Hazretleri Kültür Merkezi. Burası da böyle bir meydan bu şekilde. İşte caminin şadırvanı. Bakın böyle güller ekmişler. Asırlık bir çınar var böyle burada da. Bu şekilde. Şimdi Bursa'yı da kuş bakışı Emir Sultan Sağlık Merkezi diyor. İşte bu lavabolar, V C'ler alt katta oluyor. Burada da şadırvan var. Şimdi şöyle kuş bakışı bir size Bursa'yı göstereyim inşallah. Kuş bakışı Bursa arkadaşlar. Bakın.
Etrafı böyle dağlarla çevrili. Ulu Cami'de bakın tam şöyle şurada gösteriyorum size. Biz oradan buraya kadar yürüyerek geldik yani. Yeşil Cami'ye uğradık. Bu şekilde. Bakın burada da kuş evleri falan yapmışlar böyle ne? Kuş yuvaları falan. Çok güzel bir yer. Kuş bakışı Bursa. Emir Sultan Hazretleri'nin camisinin avlusundan, kabrinden bu şekilde. Şimdi inşallah Üftade Hazretleri'ni ziyarete gideceğiz. Şimdi çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Hadi tamam çocuklar gidelim. Namazımızı kıldık, Allah kabul etsin. Bu şekilde gidiyoruz inşallah yavaş yavaş. Son kez bir selam verelim. Emir Sultan Hazretleri'nin kabrinin başından geçerek. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Esselamun aleyküm ya ehli kubur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatlerine nail eylesin inşallah. Görüşmek üzere. Bu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrar bir arkadan göstereyim böyle şekilde. Şimdi buradan yavaş yavaş inşallah Mehmet Mühittin Üftade Hazretleri'nin kabri şerifini ziyarete gidiyoruz. İşte Mehmet Mühittin Üftade Hazretleri de böyle burada imamlık yaptı. Ama gönüllü olarak hiçbir ücret talep etmeden yıllarca. İşte bakın burada asırlık selvi ağaçları var. Asırlık çınar ağaçları var. Gördüğünüz gibi Osmanlıca yazıyor. Kim bilir bu mezarlarda kaç yüzyıllık. De ki diyor Rabbim gidilecek yere doğrulukla girmemi, çıkılacak yerden de doğrulukla çıkmamı sağla. Bana tarafından yardımcı bir güç ver. Evet. Allah Muhammed Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Şuradan kestane şekeri alalım da yiyelim bari. Kestane şekerleri falan var buradan. Bakalım bakayım bir tane. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
otuz T L'lik kavanozlar var diyor. Burada da böyle canım kızım, canım ablam, canım komşum falan. Hediyelik eşyalar var bu şekilde dükkan.
Kilosu ne kadardı?
Efendim?
Kilosu ne kadar?
Kilo elli. Bak burada.
Kiloluk kırık kestane şekeri diyor. O hediyelikler hangileri oluyor?
Öncelik bunlar mı?
Böyle kutu halinde mi?
Evet.
Bunlar ne kadar?
Aleykümselam. otuz beş elli.
Ha. Şu küçük kavanozlar.
otuz elli.
Evet evet.
Gel abi.
Bu şekilde otuza var, on beşe var, sekize var. Hediyelikler sekiz T L. Sabunlar var burada. Güzellik sabunları falan. Evet, o paket olsun ustam. Küçük olan. Yok, onu yiyeceğiz zaten. Şunu paket yapalım.
Bunu mu?
Evet.
Tamam.
Havlular ne kadar oluyor?
Yedi buçuk on. Gider yedi buçuk, büyükler on.
Bursa hatırası falana.
Evet.
Yedi buçuk on. Canım arkadaşım, canım komşum. Böyle yazılar var. Canım babam, canım annem.
Canım yeğenim, canım babam falan. Evet.